Durmadan şöyle baştan aşağı bir tarar mısınız? Üstümde silah varsa çıkartayım diye şey yap.
Tabii ki Erdem Bey, şöyle. Şöyle biraz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buralarda bir şey yok.
Hmm.
Hmm.
En sevdiğim.
Şunları biraz biraz tozlanmışsınız Erdem Bey.
<laughs> Sağ olun. Ee, halı giydim bugün Cenk Bey.
Biraz şey yapalım.
Ee, silah mı? Ne buldunuz?
Bilmiyorum.
Ne bulduğunuzu gösteriyor mu Cenk Bey?
Ötüyor herhalde, avlanma zamanı geldi.
Aa, <laughs> anahtarlarım.
Ha, kelepçelerini, kelepçeleriniz.
<laughs> Hayır, anahtarlarım o. Bunlar anahtarlık Cenk Bey. Bu da evin anahtarı.
Anahtarlık mı, çok güzel. Allah muhafaza. Bakayım. Evet, bu mu ötüyor? Ötüyor Erdem Bey, evet.
Çok ilginç. Gerçekten sağır bir e, security guysınız. Yo. <laughs> Cenk Bey. Sevgili izleyiciler, bugün <laughs> alabilir miyim?
Hop.
Hop değil, job Cenk Bey. <laughs>
Ha, pardon. Bu e, yumuşak sopa adını verdiğimiz bir olay Erdem Bey.
Evet, çok ilginç bir sopaya sahipsiniz gerçekten. Sizin mi bu Cenk Bey?
Evet, bizim.
<laughs> Çok ilginç. Ee, Cenk Bey sanırım e, güvenlik görevlisi ya da security adını, <laughs> adını verdiğiniz bir meslek.
Nereden anladınız Erdem Bey?
Gözlüklerinizden anladım Cenk Bey.
Sağ olun.
<laughs> Çeşitli kafa kaşıma sistemlerine sahipsiniz.
E, bir de cop acıtır derler. Bakın hiç acıtıyor mu?
Bakayım. Yok, hiç acıtmıyor.
Evet.
Biraz gıdıklıyor.